Vay be. Dede, büyük gün geldi ha. Vay canına.
Oğlum sen gene de nizamiyeden çıkana kadar emin olma. Bu işler belli olmaz.
Aman hocam, ağzını ayrı aç ya. Çıkalım da biraz insan içine karışalım. Burada kalmak zorunda kalanlar insan olmuyor mu yani? Pabucumun aşçısı. Yok be, o anlamda değil yani.
Ulan, ulan herif bayağı içerledi ya. Çarşıya çıkamadım diye.
Neyse. Kadife iyi bak gülüm, tamam mı?
Bu çömezler talimat veriyor ya insana. En çok da o koyuyor ha.
Ya neyse be Mahmut. Hem zaten hani çarşı dediğin nedir ki zaten?
He, boş ver değil mi Çavuş? Boş ver ya. Tabii hep beraber boş. Çarşı dediğin nedir ki ya? Ha? O zaman siz de hamama gitmeyin o zaman değil mi Sarı Hoca? Göbek taşının kime ne faydası olmuş? O zaman siz de gitmeyin yani. Boş ver ya, boş ver.
Lan oğlum, ben body'min şu haline katlanabilir miyim lan?
Sen beni bir bırak. Seninle benim hukukum bitti, tamam mı?
Lan oğlum, gidiyoruz beraber.
He ya gidiyoruz, hep beraber gidiyoruz değil mi? Bak Muharrem, olabilir benim kalbimi kırdın ama daha fazla paramparça etmenin bir anlamı yok, tamam mı?
Bana bak. Sana onbaşın olarak emrediyorum.
Yok ya.
Ya oğlum, şu kafandakini git, ver Oktay'a, üstünü de değiş. Hadi yürü gidiyoruz.
Vay be. Ciddi mi?
He.
Eyleme benimle Muharrem.
Lan oğlum hadi lan, geç kalıyoruz.
Aa, bu nasıl bir onbaşı ya? Sen var ya sen onbaşıların kralısın ya. Kralı, kralı, kralı ya. <laughs> Baba, baba, baba nasıl oldu?
Güzel oldu.
<laughs> Bırak takılayım biraz takılayım. Oktay! Ulan bir de Oktay'ı çağır. Oktay! Hadi beyler go go go.
Gel lan buraya.
Gel sen hocam.
Gel gel.
Darlandın iyice ha?
Vallahi hem de nasıl komutanım.
Hadi sen de git onlarla.
Komutanım?
Yalnız avukat hanımın bürosuna gir, burnunu bile çıkarma ola dışarı. Vukuat mukat istemiyorum artık.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.